Evet arkadaşlar.
Dur. Dur dur.
Arkadaşlar param uçmuş ya. Elektrikli bisikletle gezerken.
Arkadaşlar ben çekildim.
Markete gidip gelecek Mehmet. Kraker al. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada elektrikli bisikletim yeni. Bilmiyorsanız dur. Şimdi arkadaşlar biz piknik videosu çekeceğiz. Mehmet gelene kadar ben kesiyorum. İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar ben bayağı da video çekemiyorum. Ee, kanalım banlanmıştı. O yüzden bugün çekiyorum. Bugün açıldı işte. Bugün açıldı. Kesiyorum.
Sakız da alın. Dur bu. Kraker. Hmm.
Evin önünde mi yiyelim?
Evet.
Elektrikli bisiklet çift ayaklı alalım.
Tamam.
Tut. Dur arkadaşlar.
Güzelmiş.
Çift ayaklık, çift ayaklık.
Bineyim mi?
Bin.
İlk baş kraker sonra yanında sakız.
Dur.
Zaten yirmi lira etti. Ve iki tane sakız alınca beş lira veriyor.
Hmm.
Motherfucker. Hı hı.
Ben arkaya oturayım.
Hı hı.
Arkadaşlar çift ayaklık diye. Mehmet öne ittirmezsen olur.
Arkadaşlar bakın. Ben anladım.
Kakao.
Arkadaşlar bayağı bir video çekmeden çekiyoruz şu anda. Ben istemiyordum. O sırada ben video.
Ne?
Dırı dırı dı dı dırı dırı dı dı. Bu kim ya bu? Arkadaşlar yarın da dondurma alacağız.
Yarın tarlaya giderken video çekeriz bununla.
Yarın tarlaya gidebilir miyiz? Arkadaşlar biz üç gün hocaya gitmeyeceğiz ya da iki gün. Hocaya kaç gün gitmeyelim? Hı?
Hı?
Kaç gün gitmeyelim?
Bir hafta.
İki hafta olsun. Olur. Çok şeyler oluyor be ya. İş yapıyor.
Arkadaşlar şarjı azalmış. İki.
İki mi? O zaman arkadaşlar video kapatıyoruz.
Hı hı. Kim geliyor lan?
Bye bye. Bilmiyorum. Hı?
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yarın video çekeriz.
Yarın kalırız.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Bekle.